Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kabileler Adası serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, M P arkadaşlar güncelleme gelmiş. Güncellemede yani benim yapımcı kuzenim M P'i arkadaşlar değiştirdi. Hiçbir şey bilmiyorum. Direkt Creative'e geçiyor ya. Onları alalım ve değişikliklere biraz göz atalım arkadaşlar. Ne varmış ne yokmuş hemen onlara bakalım. Hop, zırhımız yoktu değil mi ya? Şimdi arkadaşlar en son aşağıda kalmıştık ama Creative a, a, kuzenim buraya almış oyunu. Aşağı düştüm neyse. Şimdi arkadaşlar e, gezelim. Bir değişiklik şu an göremedim diyecektim arkadaşlar. Vay. Adadan git altınları bul yazmış arkadaş. Gerçekten kuzenimi tebrik ediyorum. Güzel yazmış. Ondan sonra YouTube kanalı Efe gitmiş. on aboneye özel arkadaşlar. Ee, size, size söylemeyi unuttum. on aboneye özel bu videoyu çektim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, dilerseniz şöyle yatağımızı kırıp e, biraz çok yani birkaç yeni değişiklik gelmişti. O ne arkadaşlar? Gemi. Ha gemi. Arkadaşlar gemiye bölüm sonu gidelim. Gemi yapmış abi. Abi neyse tamam başka. Aa şuradaki de yeni. Bir dakika bir dakika dur. Abi. Buradaki de yeni. Abi bir dakika oraları bir keş. Abi yapalım oraları. Hop yüzelim geçelim. Bu arada abi oyun P S burada mı ne ya? Kliği şöyle biraz şey alalım. Şimdi arkadaşlar. Ne? Aa, o ceset. Arkadaşlar kuzenimden öldüm, öğrendim şeyde ceset varmış oyunda. O cesedi arayacağız ama bir önceki bölüm size demiştim en son gidilmesi gereken bir yer var demiştim. Ora o değilmiş arkadaşlar. O yüzden gidebiliriz. Hani şu tarafta baktığım yöndeki bir yer. Hemen arkadaşlar oraya gidelim. Orada büyük ihtimal ceset olacak. Neden? Kuzenim kumdan yapılmış ceset var demişti. Arkadaşlar. Şöyle şundan yiyelim. Şöyle şunları elimize alalım. Çok güzel. Yatağı aldık. Yatmamız gerekirse herhangi yatabiliriz.
Ş- bakın şuradaki yapıya gideceğiz. Güzel bir yapıya benziyor. Ya çok dışı ihtişamlı değil de oraya gideceğiz ve arkadaşlar son dakikada, aa aynen son dakikada arkadaşlar şuraya gideceğiz. Son dakikada gemiye gideceğiz arkadaşlar. Ya video kasıyor arkadaşlar. Ben videoyu böyle kastı yani, yani abone olun diye şey yapmıyorum ama yani öyle zevkli videolar çekiyorum izlerseniz. Şimdi arkadaşlar bir gidelim. İçi kuars aşağı, ha aşağı ineceğiz arkadaşlar. Hop indik. Ne var? Blok falan var arkadaşlar. Aa aşağı bir şey var. Oo abi güzel yapmış. Lan dur. Oğlum ne oldu ya? Abi dur bir dakika. Abi öleceğim. Bir dakika abi orayı bir kıralım. Yeni çıkarız. Abi bunun yüzüne burada takıldım. Ne oldu ya arkadaşlar? Şimdi inelim. Aa! Ceset. Dur bir dakika, tabela var. Lan ben niye eğiliyormuşum ya? Ondan inemiyormuş. Boş yere kırdım. Neyse. Ha ben konuşuyorum şu anda. Adam cesedi. Bunun ne olduğunu bulmam lazım demişim. Bunun için mi geldik? Bir dakika abi. Bu cesedi alalım. Alamam değil mi? Ceset kayboldu. Map ya. Yok map'le de alakalı değil aslında. Ceset gitti. Şurada ne? Delicate my friend. Ya abi ya beni trollemeye çalışıyor. İngilizcem çok iyi değil. Beni trollemeye çalışıyor. Oh çıkalım. Bir nefes alalım. Yüzüne çıkalım. Son abi iki üç dakika kala orayı keşfedeceğiz. Neyse cesedi bulduk. Şimdi oraya gideceğiz. Aa, kuzenim dedi ki eğer e, anahtar yap dedi. Hani orada zindan gibi bir yer eklendi ya. Abi gemi de güzel neyse. Ee, orayı zindan gibi bir yer eklendi ya işte orayı bir şekilde açacak mısın? Yani ben, ben de buton yapmayı düşündüm. Ya şöyle crafting table'ımızı yapalım. Evde var ama iki saat uğraşmak istemiyorum. Şimdi hemen oraya gidelim. Hop çık. Arkadaşlar e, bu seriye like atarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi çok güzel bir seri olacak diye umuyorum. Bu arada Limanko e, kuzenimin oyundaki adı. Nasıl ad bulmuşsa artık.
Hop. Şimdi şuraya doğru gidelim arkadaşlar. Hop hop hop. Şu yapıya gideceğiz. Diğer önceki bölüm yoktu burası. Güzel mi yapmış? Okunmayan bir yazı varmış. Öyle duydum. Şimdi crafting table'ımızı buraya koyuyoruz. Ve butonumuzu yaptıktan sonra butonumuzu buraya koyalım. Aa dur dur dur. İçeri girmeyelim. İçeride kalırız. Bir tane daha buton yapalım. İçeride kalmak kimse istemez. Bu da benim kuzenimin yaptığı herhalde bir tuzak. Tamam. Şimdi ilk tabela o ceset bir ait. He arkadaşlar okunmuyor. Hani eski yazılar okunmaz ya. Onu yapmaya çalışmış. Oo, on diamond. on diamond güzel arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burayı keşfettik. Burada başka bir olay şöyle yok abi. Şöyle aç çık. Şimdi abi e, şuraya gidip baktık. Bu bota binelim. Diğer adalara keşf, bir ada daha keşfedelim. Nereye gitsem orayı düşünmüyorum. Ya adalar da biraz riskli arkadaşlar. Hem de çabucak kabileyi bulmak istemiyorum. Seri biter yoksa kabileyi. Hatta seri bitmiyor. Bir çıkış yeri var. Şuraya bu gemi de şekil yalnız. Şuraya bir duralım. Hop. Abi bir yer daha. Abi dedi kuzenim böyle bir çöküntü yaşandı dedi şurada. Oraya girmene gerek yok. Sadece ışık ve köpek varmış. Şöyle gezelim. Aa, burada yosunlar. Demek ki burada bir olay olabilir. Şöyle her yeri. Ha, mağara var, dur. Mağara var. Aa dur dur dur. Ya biliyordum mağaraya bir şey yaptığını demişti kuzenim. Hop. Ne burası? Yerlerin kurduğu özel hazine. Açalım. Oh, set. Zaten diamond şeyle set yapacaktım. Neyse burayı, burada başka bir olay var mı acaba, bakalım. Şöyle çatı. Yok abi. Çıkalım. Da burada tuzak mı diyor. Şimdi arkadaşlar hop gemiye gidebiliriz. Bunu da bulduk. Çünkü gemiye gidelim arkadaşlar. Ya arkadaşlar e, şimdi oyun gemisi kanalından demiş ki olsun. Yani ya iyi ya iyi bir şey demiş. Ya kötü de saymaz, iyi de saymaz. Demiş ki abi map'i bilerek oynuyorsun demiş. Evet arkadaşlar, bilerek oynuyorum gerçekten. Ee, çünkü kuzenim yaptığı için map biliyorum. Limanko Türk yapımı ve kuzenimin map'i. İlk şeyi de söylemeyecektim. Son şeyde. Ondan sonra kuzenim dedi ki adımı söyle kanalında dedi. Tamam dedim. Şimdi arkadaşlar gemiye gidelim. Şurada çöküntü varmış. Oraya girmeyeceğiz. Çok da bakmayacağız.
Şimdi gemi. Bu arada şöyle nerede? Tamam. Şimdi çıkalım gemiye. İlk başta şuralara bakmak istiyorum. Boş. Aa, chest var. Bir dakika. Abi orayı burayı bence sonradan gelecektik biz ya. Çünkü demir zırh buldum. Abi yukarıda bir şey mi var? Bana öyle geliyor. Arkadaşlar evimizi bu gemiyi yapacağız. Diğerki bölümlerde. Ya niye böyle bug oluyor ya? Heh. Şöyle çıkıp bakalım. Adaya gidip video videomuzu bitirelim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir dakika olmuş sayılır. Hop hop şöyle çıkalım ve videomuzu bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Abi o ceset kimin? O ceset kimin ve yaşlı amcanın nereden geldiğini, yani neden yaşlı amca, niye kabile falan değil bilmiyoruz orasını. Kuzenim bahsetti biraz ama çok anlamadım. Ee, şöyle yatağımızı da koyup setimizi yapıp gidelim arkadaşlar. Aa, ben crafting table yapıyorum ya. Abi şöyle şuralar yapalım. Az diamond harcadığı için. Şöyle de videomuzu bitirelim. Ee, neyse arkadaşlar, e, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İl, e, ileriki bölümler kabileyi bulup arkadaşlar Ruhkum'un oraya getireceğiz. Yani bu adadan kurtulacağız ve ailemizin yanına döneceğiz arkadaşlar. Umarım map'i beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın. Bay bay.